Kolay gelsin İsmail Usta.
Eyvallah, sağ ol. Hoş geldin Erdal Ustam. Evet arkadaşlar, Giresun Tirebolu'dayız. Burada bir buçuk ay önce bir sel felaketi oldu. Fırıncı kardeşlerimiz burada e, sıkıntılar yaşadı. Sel geldi, fırınlarını yıktı. Biz de e, şu an Sinan Bey'in fırını yapacağız. Burada bir iki tane daha fırın var.
Şöyle geç.
Allah'ın izniyle onları da yapacağız.
Sana demiyorum.
Gördüğünüz gibi yeni Bismillah dedik. Harcımızı, betonumuzu yoğuruyoruz. Doğa çok güzel. Fırın Kuran Kardeşler İnşaat Limited Şirketi Türkiye'nin her yerinde arkadaşlar. Biz videolarda devamlı şey ediyoruz. Allah'ın izniyle gitmediğimiz il, ilçe, kasaba kalmadı. Şöyle bir coğrafyayı da, doğayı da şöyle bir çek edelim. Uçurumun başındayız şu an. Bak. Harbiden büyük bir uçurum var aşağısı.
Az geri git bakayım.
Evet, komple. Şöyle şu karşı karşıları da çek. Barajları çek, dağları çek. Dağlarda şu an kar var. Evet. Burada yeni sistem, yeni nesil kara fırın kuruyoruz arkadaşlar. Devamlı bunu e, söylüyoruz, anlatıyoruz. E, yolumuz uzun. Buradan Trabzon, Araklı, Araklı'dan Rize, Rize'den Ardahan, istikamet oradan Erzurum üzerinden geri döneceğiz. Allah'ın izniyle. Yolumuz uzun. Allah kaza bela vermesin. Havalar soğuk burada. Yayladayız şu anda. Bize ulaşmak isteyen arkadaşlar sıfır beş otuz dört dokuz yüz seksen iki elli bir elli beş numaramıza ulaşabilirler. yedi yirmi dört. Çok güzel bir gerçekten doğa harikası bir görüntüler var. Ve biz böyle Allah nasip ediyor. Gidiyoruz, şey ediyoruz, görüyoruz ölmeden. Şu küçücük kısa bir ömürde yani bunları biz sığdırıyoruz ya, Allah'a şükürler olsun. Allah kimsenin emeğini boşa çıkartmasın. Herkese kolay gelsin. Bütün Müslüman kardeşlerimize hayırlı işler diliyorum.
Sağ olasın.